Şekerimi döküyorum. Suyumu ekliyorum. Ocağımın altını yakıyorum. Önce şekerim eriyene kadar sürekli bir karıştırıyorum. Şekerim eridi. Artık karıştırmama gerek yok. Şimdi kaynaması için bekliyorum. Şerbetim kaynamaya başladı. Gördüğünüz gibi henüz daha duru, daha koyu bir kıvam olması gerekiyor. Çünkü bir baklava şerbeti olacak. Şimdi ocağımın altını şöyle orta ateşe getiriyorum. Yavaş yavaş 15-20 dakika daha bu şekilde şurup kıvamına gelinceye kadar kaynatıyorum. 15 dakikadır şerbetim kaynıyor. Şimdi içine şöyle 2-3 damla limon suyu sıkıyorum. Bir 5 dakikada bu şekilde kaynatacağım. Sonra soğuması için bekleteceğim. Şerbetim limonla da bir 5 dakikadır kaynıyor. Artık ocağımın altını kapatabilirim. Şerbetin ilk kaynamasından farklı gördüğünüz gibi baloncuklar daha büyük. Bu şekilde şerbetin hazır olduğundan emin olabilirsiniz. Ocağımın altını kapatıyorum.